Spreyi almışsın gene ama viraj var karşıda şimdi. Atamayacaksın kendini.
Ne aldın yine, kuru mama aldın?
Kurumayan araba aldım ben, kuruma. Bakın çocuğun arabaya bak. Mantıksız bir şekilde geri çıkış yapacağım şimdi. Yayıncı indirimi yoktur galiba falan. Oo, Muhammed'in arkasındaki araba GTR'a benziyor var ya. Fena. Aha haydi haydi gittiniz. Yayıncı indirimi alıyorum ben. Şey bu konuşanlardaki indirim.
Bir Muhammed'i kiralamışın atıyor beni aşağı.
Ne alaka? Kiralamışız saçma sapan.
Lütfen.
Aldım. First person'da oynayayım mı acaba diyeceğim de ya gene içi kararıyor insan. Yalnız Muhammed'e vurabilirdim. Ben vurmayı da düşündüm aslında. Hiçbir şey olmadı sağ olsun. Siz gene birbirinizi vurdunuz. Ben yoluma bakayım. One second. Birinci ne demek İngilizce? One second değil mi? Yo ben
One second ne?
One second ne demek? Second dakika değil miydi? Yo dakika minute'tı. Second saniyeydi. Yanlış mı? Koca kamyonu verecekler şimdi bana. One second deyince birinciyim demek. Sen gene mi düştün? Ne yaptın?
Ne alaka?
Düşmüşsün lan. En son virajdaydın. Gözüküyordu. Virajda gözüküyordu. Koca kamyonu aldım. Koca kamyonla burada wallride yapmak vardı şimdi. Dur sana çakalım. Ya bu kadar lan tutsa bari ya.
Düştün mü?
Maalesef. Maalesef düştüm. Kamyon tamamen tekerleklerden suçlu. Kayıyor. Sana çakma ihtimalim ne kadar? Gerçekten durdu yalnız ha, iyi durdu. Herkes şu anda kamyon. Haydi Muhammed birinci. Bu şey kurbanda hayvanları kesmek için bindirilebilecek bir kamyona benziyor bu.
Kaçar ki bunlar.
Kaçar arkası açık çünkü. Halatla bağlamak lazım. Muhammed bana çarptı. Sen de çarparsan haydi düştü mü? Düştü. Hemen alayım checkpoint'i. Herkes tek zaten. Aldım checkpoint'imi. Burada bulmuşlar yolu. İç içe girip öyle ilerlemeye çalışıyorlar ki kimse onlara çarpmasın diye. Geçen Aykut öyle yapıyordu. Oo, gazı aldım. Allah az. Af be. Sağa döneyim derken.
Böyle. İkiniz de düştünüz.
Allah birinciliği sen öndeymişsin gibi geliyor. Aa, geçti bir de çocuk.
Bir rampa gelsin de.
Çok pis koyuyor. Ha, rampkar gelsin ne?
Gelmesin mi?
Gelmesin mi? Batmobile gelecek.
Çok güzel araba geldi. Rampa.
Muhammed'e attık. Muhammed öne geçiyor ya, ondan dolayı kaybediyor. Ama çocuğun da yapabileceği bir şey yok. Önde doğuyor. Of be. Sen bir ikile. Sen bir ikile Runo. Küçük araba sana çarparsa Muhammed, haydi öncen başa, ben birinci olacağım.
Bana.
Aşağı mı atladın lan yoksa? Aşağı atladın gibi geldi ama. Belki atlayabiliriz. Olmadı. O da doçlamadı iyi. Bak bu iddia ediyorum. Cars filminde arabalar vardı. Yarış arabaları. Şimşek McQueen.
Bunun yeşili vardı. Yeşili.
Yeşili, su yeşili gibiydi o. Tam mavi de değil. Su yeşili gibi öyle bir düşman vardı. Hatırlıyor musun bilmiyorum.
Yeşil bıyıklı olan değil mi işte?
Bıyıklı mıydı ki o araba? Böyle mavi bir tane gözlüğü vardı.
Bir tane yeşil bıyıklı vardı.
Sarı yeşil, mavi, bıyıklı.
Zaten üç tane vardı ki.
Bıyıklı şeydi ve o asker arabası var ya, böyle yemyeşil bir araba.
O değil.
Koltuk gibi. Böyle bir araba vardı. Asker arabası koltuk şeklinde. Haydi arkadan vurdum mu? Vurdum mu? Bingo. Kime vurdum? Sana vurmuşum. 6'ya 18. Aha sen birazdan yok oldun. Ah be, döndüremedik be. Bruno birinci jump car mı geçti? Pardon. Batmobile. Batmobile. Evet. Ulan hiçbir şey olmadı ya. Ulan düştü. Alır Allah'a ısmarladık alır. Bu sefer ben denemeyeceğim. Rakipler fazla. Ondan dolayı. Ha şey, bitişten başlangıça uçabilirim ama başlangıçtan bitişe uçmuyorum. Yağmur da yağıyor, çok fena çuvalırız. Birinciliği aldım onu.
Düştüm ya.
Ulan be, ulan be. Olur belki. Yağmur da var. Olmadı. Olmadı ama tutuyordu. Vallahi oha. Araya girdim. Ama nanay nanay nanay. Nanay. Yapma. Ulan dursa var ya. Arabayı çok kötü kaçırdım.
Muhammed birinci olan. Ben kamillik.
Yoldan gidiyor çocuk.
Ben yoldan gidiyor. Benim gibi uçuyor mu çocuk?
Senden ötürü.
Olur mu acaba? Oluyordu normalde. Ama sınadık.
Aha rampar olmuş.
Ramkar olduysa sen de ramkar olacaksın galiba şimdi.
Attı aşağıya.
Haydi. Düş düş düş. Dur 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 ya. Of. Of ya. Niye bu kadar çok fazla yükseliyorsunuz? Gerçekten böyle mi yapsın? Oğlum wallride yapmam yok mu de burada? Neyse ben ikinciyim. Sen hala sorun yok.
Ben ikinciyim.
Allah Allah. Dur olacak bu sefer. Olacak, inanıyorum. İnanıyorum olacak. Abi yapma gözünü. Oluyordu. Oluyordu ya. Yağmurlu havada yapmak zor ya. Normalken yapıyoruz. Neyse de dur ben üçüncülüğümü hemen alacağım. Karşıya. Haydi bas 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 bas. Niye böyle oldu ya? Uçmadı. Tamam normal adam gibi düz yolda ilerleyeceğim. Siz hala Ramkar'da mısınız?
Ben rampar.
Ha Ramkar'dasın. Muhammed. Aa Muhammed Ramkar'da.
Hadi bay bay.
Olmadı. Oturdum. Oturdum. Ulan. Yarı yoldan deneyim. Ben adam gibi yolda ilerleyeceğim ha ben. Aa Ramkar önüme geçmiş. Dur. Ramkar önümdeyse hemen kovalayayım. Onur sen Ramkar'dasın değil mi? Arada bir araba var. Geliyorum.
Artık değilim.
Muhammed'e çarpmayacağım. Çok geç kaldım. Araba dönecek de seni. Aram. Siz kaçtasınız?
Bakayım. 11.
10'dayım. Vay 9'dayım. Dur siz oradan geriye gelirken ben size azıcık düşüreyim, buradan zaman kazanayım. Sonra geriye dönerken de sizi toz geçireyim. Buradan da zaman kazanayım. Sen bulmuşsun ya, orada köşede bekliyorsun galiba.
Ben değil.
Muhammed. Ama bulamadım. Düştü Muhammed.
Hayır.
O arda arda yuvarlanıyorsunuz demek. 289 level. Haydi biri gitti aşağı. Ya ikiniz de mi gittiniz?
Evet.
GG olmuşsunuz. Nasıl düştünüz acaba? Dur şimdi bana ne verecek? O küçük arabayı verecek kesin. Ha tospa arabasını verdi. Ben başlığı değiştireyim de playlist yazayım diyeceğim. Arada yapalım. Ah be, ah be, ah be. Bir de itiyor ya.
Bay bay.
Bir de itiyor ya. Dur en son çakma ihtimali var mı? Yok.
Yok.
Yetişmeyecek. Belki yetişir. Belki yetişir. Ah be. Tamam.
Eyvah.
Kaçırmadık. Ne geliyor? Tank mı geliyor? Ha, tank.
Tanklar geliyor.
Tamam, tank geliyorsa sorun yok. Ha, alayım checkpoint.
Nasıl yok?
O checkpoint'imi alacağım sonuçta, sorun yok. Bir geri döneceğim. Geri dönerken de siz yolu yaralamış olursunuz. Artık diğer haritaya düzgün bir litrede gireceğiz inşallah. Ne kadar çok yağmur yağıyor ya. Kuraklık kötü. 2 ton yağmur yağdı sanki. Oha, iki tank da yan yana. Vurma ya, vurma vurma vurma. Vuramazsın. Of be, çok iyi geçti. Milim bak, milim farkla. Şimdi ben ramp car mı alacağım? Yo, ben de tank alacağım. Ha, şimdi birazcık bak, batmış olma ihtimaliniz var bak. Sizin bir belki düşme ihtimaliniz.
Niye tank olacaksın ki?
Tank olacağım, sana çarpacağım, size çarpacağım. Kime çarpacağım? Ha, siz yolu yarılamadınız ha, iyi. O virajda sizi atma ihtimalim. Grand Sky on has gone offline. Okay. Şimdi hanginiz hangisiniz?
Eyvah eyvah.
Neyse sorun yok. İkisine de çarpsak olur. Aha. Ayıp, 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 ayıp. F, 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 F. Ay be, team yaptılar be.
Yes sir.
Geliyorum. Geliyorum.
Sen gelene kadar geçerim.
Muhammed'e çarptım. Muhammed'e çarptım. İtiyorum Muhammed.
Ah be. O kamyonla mı beni düşüreceğim? Ben tankım lan, tank. Lan dönecek inşallah tank. Oha, öyle bir yere girdim ki. Tankın içi nasıl be? Ha, içi yok ki tankın. Tankın da içi yok be dayı. Aa, biriniz düşmüş. Eyvah eyvah, Muhammed arkadan çakacak. Dur. Virajlı yoldan kurtulayım. Geliyor. Geliyor, manyak gibi geliyor. Dur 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 dur. Virajda yavaşladı. Virajda yavaşladı. E ama sen de oradan. Stop. Stop stop stop. Düştünüz mü? Vallahi Muhammed. Maşallah maşallah. Dur dön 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 dön. Hemen bas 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 bas. Geldi mi? Geldi. Stopla. Stopla. Ayıp. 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 Dur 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 dur. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun tank? İn.
Dur oyalayayım seni abi.
Oğlum inşallah düşmem. İnşallah düşmem. Devir. Devir devir. Sağ sağ sağ. Yapma. Atacak beni. Vallahi atacak. Atmadı. Atmadı Muhammed. Ulan ayıp be. Ayıp. Koca tankla. Ben olacağım ama trak. Ben alacağım trak, sonra alacağım intikamı. İntikam diyorum ya. Onur sen mi geliyorsun karşıya? Ulan durduk ya anasını satayım. Durunca işe yaradı. Bayağı işe yaradı şu anda. Bayağı işe yaradı. DNF mi olacağım lan ben? Olmamam gerekiyor. Bitireceğim. Arada bir fark var. Sen ne oldu şimdi? Rampkar olman lazım büyük ihtimalle. Ya küçük araba olmuş. Gel şimdi bakayım. Dur.
Arkadan saklayayım da.
Dur şimdi. Arkadan saklanayım ne olacaksa. Aa, bir şey yapmadı. Bir şey yapmadı. Ha, araba. <laughs> Onur tekerlekleri çıktı arabanın. Hey. Onur acıttı galiba. Güm diye patladı. Ha, sen şimdi buraya geleceğim. Ben checkpoint alacağım. Checkpoint alırken sana bir daha çakacağım. Sonra kamyon alacağım. Yetmedi, arabayla hala geçemediysen karşıdan gelip kamyonla bir daha uçuracağım. Bekle bekle sen bekle. Ha, siz ikiniz de arabasınız şimdi. Seç beğen al. Seç beğen al domatesci.
Ben yemek yemeye gidiyorum.
Yemek yemem gidiyorum. Oyunu bitir bari. Az kaldı şurada. 14'e 18. Onur.
Oh be ya. Çok güzel gitti. Muhammed'i kaçırdık. Gittin mi sen yemek yemeye? Çocuk gitti zaten. Tüydü. Alamayacağını duyunca hemen yemek yemeye. Saat kaçmış? 9.30. Ben çok aç değilim aslında. Neyse bu playlist oynayayım ben. O 15 dakikada gider. Zaten çok yemiyorum. En kötü 10 dakika. Geliyorum. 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 Haydi. Yemedi bu sefer. Bir sağ bir sol yapınca Muhammed'i aldık. Haydi buradan da vurduk mu? Bak şimdi böyle. Bom bom bom. Haydi be. Vallahi çok işe yarıyor taktik. Yemin ederim çok işe yarıyor. Ama benim dönmem lazım. Dön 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 dön. Araba hızlı gidiyor mu ya o kadar? Yetişir miyim? Yetişirim. Sen araba küçük. Yavaşlayacağım. Virajda sana çarpma ihtimali. 10 nokta üstünden ne kadar? Ulan düştüm. Neyse Muhammed de düştü. Muhammed de düştü de hangimizi öne atacak önemli. Muhammed öne attı. Muhammed öne attı. Haydi Muhammed. Araba anca dönene kadar ben karşıdan araba alacağım. Karşıda güzel bir araba vereceği söylüyor ama. Ulan düşme be, düşme be. Abi sağa bakarken sola bakıp nasıl düşebiliyorum? Vallahi bilerek düşmedim ya. Sağa bakarken sola gittim. Araba çok güzel bir araba benziyor. Acaba dedim belki bana spor araba verir. Vallahi Muhammed geçti. Stopla burada. Frenle, frenle, frenle. Dön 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 dön. Nasıl kamyon şoförü olacağım ben ya? RP serverına girecekmişiz. Bitireyim mi? Bitir bitir. Dur ben seni atayım. Bitireyim mi dedi. Ulan düşen. Dur dur nasıl olacak o? Nasıl olacak o iş? Haydi geçmiş olsun. Bitiremeyeceksin. Haydi. Hiç bitirtir miyim ben sana? Hiç. Dur bir araba kaldı değil mi? Bir araba kaldı. Şimdi sana karşıda bir çarpmam lazım. Son checkpoint olup gelmem lazım. Risk. Zaten olur DNF olur. Haydi attım mı? Atamadım. Çocuk da çocuk olur. Aldım.
Sen geçersen karşıya bir galiba. Geçersen geçeceksin zaten. Ben DNF olmayayım. Olursak da sıkıntı yok. Lan yağmur var ya. Düş düş düş. Ay çok iyi. Aynı araba modeliyle. Şimdi seni burada bir tane daha atmam lazım ki ben checkpoint'imi alayım. Olursak ikinci olacağız, sorun yok. Ama ikinci olacağım galiba ya. Aha attım mı? Vallahi attım be. Of. Çok iyi. Sen büyük ihtimalle ben ikinci olacağım. Aynen. Sen virajda kaçırırsan eğer işi, virajda kaçırırsan rahat birincilik gelebilir. Virajda kaçırma ihtimalin lazım. Kaçıramazsan artık geçmiş olsun. Bak inadına yavaş döndü zaten. Ulan dön lan dön. Hava gazını yakalar mıyım acaba? O kadar da değil ya. Yok fişek falan E'ye basayım mı? Hayır. Bak ikinci olduk en azından iyi. DNF etmedim kendimi. Allah'ım Allah'ım. Var ya çocuk helal olsun, <laughs> birinci yaptı beni. Az daha birinci değil haritadan aşağı uçacaktım. Yani ben birinciliği sana salayım diye sola gidiyordum. Arabada durmadı. Nasıl olduk birinci anlamadım ama. Onur gitti yemek yeme. Ben altı alırsam o ilerlemez. Neyse.